Herkese merhaba, benim adım Sercan, CoinTürk T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu video ile birlikte arkadaşlar Play to Earn mantığında inşa edilen dünyalara göz atacağız. Yani Play to Earn nedir? Oynayarak para kazanma mantığında inşa edilen platformlardır, dünyalardır, evrenlerdir. Niçin bunlara göz atıyoruz? Şimdi hak verirsiniz ki blockchain teknolojisiyle ilgileniyorsanız arkadaşlar, blockchain teknolojisi sadece işte kripto alım satımından ibaret bir dünya değil. Normal hayatımızda bambaşka şeylere değinmeye çalışıyor. Hayatımızı ilerleyen safhalarda kolaylaştırmak için birçok alana değinmeye çalışıyor. Bu değindiği alanlardan bir tanesi de aslında oyun sektörü ve hak verirsiniz ki arkadaşlar internet çağı geliştikçe, teknoloji ilerledikçe aslında para kazanım yolları dediğimiz yollar da değişmeye başlıyor. Meslek grupları da değişmeye ve çeşitlenmeye başlıyor. O yüzden bu gibi oluşumlara, bu gibi geliştirmelere bakmamız gerekiyor ve bu alanda ilk inceleyeceğimiz platform da arkadaşlar Decentraland'ın Metaverse'ü, yani sanal evrenine göz atacağız. Şimdi Decentraland evrenini zaten birçoğunuz duymuşsunuzdur. Geçtiğimiz zaman diliminde bayağı bir hype'lanmıştı, bayağı bir duyulmuştu. Hatta haberlere bile düşmüştü. Sandbox'la birlikte aslında sanal evren furyası dediğimiz işte arazi alım satımları vesaire gibi şeyler gerçekleşmişti. Bunlara tabii ki ilerleyen videolarda seri şekilde değineceğiz ama bugünkü amacımız aslında Decentraland'a giriş mahiyetinde işte bu nedir, ne değildir, bu dünyada olan şeyler ne anlama gelir gibi giriş mahiyetinde şeylere değineceğiz. Oyunun mekaniklerine vesaire bakacağız. Önemli yerlerine değineceğiz. Peki Decentraland nedir diyorsanız arkadaşlar, Decentraland Ethereum ağı üzerine inşa edilmiş bir sanal evren oyunu aslında. Şu anki mevcut oyun düzeninin üzerinde geliştirmeler yaparak ileriye dönük olarak bu metaverse dediğimiz duygusal, hissel, işitsel veya görsel olarak normal hayatta yaşadığımız bütün bu hissiyatları aslında sanal evren üzerinde yaşanabilir hale getirmeye çalışıyorlar. Bunu nasıl yapacaklar? Facebook'un üzerinde çalıştığı Meta gibi yapılar üzerine arkadaşlar geliştirmeler devam ediyor. Zaten amaç da bence normal hayatta yaşadığımız tüm hissiyatları sanal evrende bu giyilebilir teknolojilerle birlikte daha verimli, algılanabilir hale getirmeye çalışıyorlar açıkçası. Tabii ki ilk duyulduğu zamanlarda çok fazla hype'lansa da buna işte Metaverse dedikleri şey bu muymuş diyerek aslında ön yargılı yaklaşan kişiler, sevmeyen kişiler de oldu. Ama bu şekilde yaklaşmamak lazım. Dediğim gibi bunun şu anki oyunlardan farkı kripto paraların ve N F T'lerin kullanılabiliyor olması ve bunlar üzerinden arkadaşlar kazançların sağlanması. O yüzden dilerseniz lafı çok fazla uzatmadan Decentraland yani sanal evrenimize hep birlikte bir giriş yapalım. Detayları da oyun üzerinde konuşmaya devam edelim. Arkadaşlar hepiniz bilgisayarımın ekranına öncelikle hoş geldiniz. Decentraland evrenine giriş yaptığımız zaman internet sitesinden karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Hemen burada arkadaşlar Open in Browser dedikten sonra karşımıza iki tane menü çıkacak. Bu menülerin amacı oyuna kayıt işlemi gerçekleştirmek için kullanılıyor. Sağ taraftaki Guest yazan yer yani misafir olarak giriş yapma imkanı sunarken sol taraftaki menü ise arkadaşlar üstüne tıkladığımız zaman sıcak cüzdan diye tabir ettiğimiz MetaMask cüzdanı, Wallet Connect ve Coinbase Wallet gibi cüzdanlarla arkadaşlar giriş yapma imkanı tanıyor bizlere. Buradaki Fortmatic kısmı ise arkadaşlar tıkladığınız zaman mevcut mail adresinizle kayıt işlemi gerçekleştirerek kayıt olmanızı sağlıyor. MetaMask cüzdanı eğer nasıl kullanılır bilmiyorsanız, nasıl tarayıcıya eklenir bilmiyorsanız arkadaşlar şuraya bırakacağım link sayesinde kanalda videomuz mevcut. Bu cüzdanla giriş yapmaya çalıştığınız zaman üstüne tıkladığınız zaman zaten ekleme işlemini yaptıktan sonra burada şifrenizi girerek arkadaşlar hemen sağ taraftaki panelde tilki suratımız açıldıktan sonra oyuna kullanıcı adı belirleyip giriş yapmış oluyorsunuz. Daha doğrusu cüzdan adresinizle birlikte giriş yapmış oluyorsunuz. Bu ikisi arasındaki fark ne diyorsanız o ara ben hemen misafirle bir giriş yapayım. O arada oyun yüklensin. Çünkü bazen zaman alabiliyor. Bu ikisi arasındaki fark arkadaşlar şu. Oyun diyor ki sen diyor misafir olarak ben bir evren inşa etmişim. Gel diyor bunu deneyimle. Ne var ne yok, sağda solda ne var ne yok, bunlara bir bak ve oyunda N F T'ler kazanabilirsin. İşte kriptolar kazanabilirsin. Oyunda kazandığın şeyleri eğer beğendiysen ve oyuna devam etmek istiyorsan bunların kayıtlı kalması amacıyla cüzdanını bağlayarak kaldığın yerden devam edebilirsin diyor. Ama misafir girişinin şöyle bir handikapı var. Oyundaki yazılımsal geliştirmeler devam ettiği için oyunda aşama kat ettiğiniz yerler silinebiliyor ya da bir internet tarayıcı geçmişinizi temizlediğiniz zaman işte o kayıt altına alınan veriler silinebiliyor arkadaşlar. Bunun olmaması için cüzdanla veya herhangi bir mail adresiyle kayıt olmak aslında mantıklı. İkisi arasındaki seçim size kalmış. Hiçbir bilginiz yoksa oyun hakkında ilk önce misafir olarak girersiniz, deneyimlersiniz ve sonrasında da arkadaşlar cüzdanınızı bağlayarak kazanmış olduğunuz şeylere cüzdanı da aktif hale getirebilirsiniz. Oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde bir dünya ile karşılaşıyorsunuz. Şu an Genesis Plaza'dayız ve hepiniz Genesis Plaza'ya hoş geldiniz. Genesis Plaza nedir? Aslında oyunun şehir merkezi anlamına geliyor. Bunu aynı P U B G oyununda olduğu gibi oyuncuların ilk oyuna girdiğindeki base alanı gibi düşünebilirsiniz. Toplanma alanı olarak düşünebilirsiniz. Çünkü oyuna her giriş yapan oyuncu burada toplanmak zorunda arkadaşlar. Öncelikle oyuna girdiğiniz zaman sizden bir kullanıcı adı isteyecek. O kullanıcı adını belirledikten sonra arkadaşlar oyuna giriş yapıyorsunuz. Siz kullanıcı adını belirledikten sonra ve giriş yaptıktan sonra sizin karşınıza şöyle bir panel gelecek arkadaşlar. Yani avatarınızı, karakterinizi belirlemek için bir menü gelecek. Burada arkadaşlar cinsiyetinizi seçebiliyorsunuz ve renk tonlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde saç şeklinizi ve saç renginizi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan kıyafetler seçebiliyorsunuz. Oyunun şu an size başlangıç aşamasında vermiş olduğu kıyafetler mevcut. Şu an tatminkar bir şekilde ilerleyen zamanlarda oyunlardaki etkinliklere katıldıkça arkadaşlar daha fazla işte N F T dediğimiz kıyafetleri hem pazarda satabildiğiniz hem oyun içi pazarda satabildiğiniz N F T'leri kazanıyorsunuz ve üstünüze giyebilir hale getiriyorsunuz. Aynı şekilde şortlar, pantolonlar, ayakkabılar ve ekstra aksesuarlar var. Benim üstüne seçmiş olduğum gözlükler gibi. Şöyle bir değiştirelim istiyorsanız size göstermek adına. Çok güzel bir şekilde hazırlanmış arkadaşlar avatarlar. Gördüğünüz gibi karakterler. Burada küpelerimiz var. Küpeleri değiştirebiliyorsunuz. Eğer küpeyi falan seviyorsanız bunları değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde şapka takabiliyorsunuz başınıza. Şu an bunlar yok. Bunları oyunda kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ben böyle bandana seçtim. Burada skins kısmı var ve collectibles kısmı var arkadaşlar. Bunlar işte oyunda kazandığınız ekstra özellikler, N F T'ler bu iki kısımda sergilenecek. Bunu da arkadaşlar dediğim gibi cüzdanınızı bağlayarak görebiliyorsunuz. Şu an bizim oyunda herhangi bir kazandığımız bir şey olmadığı için cüzdan bağlamayacağım. Size göstermek amaçlı ilerliyorum. Avatarınızı düzenledikten sonra şurada arkadaşlar Emotions kısmında oyun içinde kullanabileceğiniz ifadeler var. Dans edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ifadeler yapıyor bize böyle. Güzel güzel şeyler ayarlanmış. Yani bir normal hayattaki yaşanılan heyecanı burada yaşama imkanı sunuyor size. Bu işi ayarladıktan sonra arkadaşlar diyelim ki karakterinizi ayarladınız. Önemli olan kısımlardan bir tanesi de mekanikler, oyun mekanikleri. Oyun mekaniklerini görmek için arkadaşlar klavyenizden C tuşuna basıyorsunuz. Oyunu ne kadar öğrenseniz de unutabilirsiniz. M'ye bastığınız zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi oyunun haritası çıkıyor. Genesis Plaza dediğimiz yeşil alandayız şu an. Bunlara değineceğiz. İlk önce mekaniklere bir bakalım. C'ye basalım. Yönlendirmeleri W A S D tuşuyla yapabilirken V dediğimiz yani first person dediğimiz yakın görüş. Yani oyuncunun gözünden etrafı, dünyayı görme e, imkanı tanıyor. V'ye bastığınız zaman tekrardan T P P dediğimiz geniş açılı bir görüntü elde ediyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar U, diyelim ki oyunda bayağı bir mesafeler kat ettiğiniz ve ne nerede hepsini öğrendiniz. O yüzden U'ya tıklayarak arkadaşlar daha temiz, menüsüz bir kullanımla ilerlemiş olabiliyorsunuz. Buradan da çıktıktan sonra tekrar bakalım. I, I varmış. I'nın anlamı da arkadaşlar dediğim gibi çantanızı gösteriyor. Karakter oyunun aslında şeylerini açıyorsunuz. Ayar menüsünü açıyorsunuz. Burada karakterinizi dediğim gibi tasarlayabiliyorsunuz. Explorer denilen bir menü var. Burada da arkadaşlar üç menü altında aslında etkinlik denilen şeyleri görüyorsunuz. Yani oyun içindeki oynanan oyunları, düzenlenen etkinlikleri görebiliyorsunuz. Trending kısmında dediğim gibi şu an mesela Ice Poker denilen bir oyun var ve burada arkadaşlar iki yüz yetmiş altı tane oyuncu aktif bir şekilde o oyun alanında şu an oyunlar oynuyor. Onun dışında burada gördüğünüz gibi planlı şeyler var. Tarihte başlayacak etkinlikler var diye burada billboardlarda dönüyor arkadaşlar. Mesela on üçü ve on sekizinin arasında devam eden bir etkinlik varmış. Ukrayna Galeri diye. Büyük ihtimal bu art müzik alanında bir N F T sergisi de olabilir. Belki orada müzikler de sergileniyor olabilir. Onlara bakarız. Burada da arkadaşlar şu an canlı olarak devam eden mesela e, poker var yine. Gördüğünüz gibi kart açma oyunu canlı olarak devam ediyor. Bunlara gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Jumping dediğiniz zaman oraya sıçrama yapıyorsunuz. Yani bir nevi teleport işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Places menüsü de aynı şekilde konumlara göre, oyunların bulunduğu konumlara göre arkadaşlar burada bize oyunlar göstermiş. Oynayabileceğimiz oyunlar. Yani bir sonraki videolarda oynayarak para kazan, N F T kazan mantığında işleyecek oyunlar bunlar. İçerideki kişi sayılarını gösteriyor. Şu an altmış yedi, on yedi, on altı tane gidiyor. Ve yakın zamanda düzenlenecek olan arkadaşlar eventleri de event menüsünden takip edebiliyorsunuz. Bunlar oyun içinde düzenlenen Decentraland'ın anlaşma yaptığı eventler olabildiği gibi ünlü firmaların işte Samsung gibi, Nike gibi, H and M gibi ya da firmaların, şirketlerin, kurumsalların düzenlediği etkinlikleri de buradan takip edebiliyorsunuz. Eğer burası harita. Haritaya değineyim istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi harita girdiğiniz zaman şöyle yeşil yerler arkadaşlar Genesis diye isimlendiriliyor. Burası da Genesis Plaza yani ana merkez. Buralarda işte küçük şehircik anlamına gelebiliyor. Burada da arkadaşlar gittiğiniz veya gideceğiniz yerleri takip edebiliyorsunuz. Şuradaki oyun alanlarını, etkinlik alanları yıldız işaretlenmiş oluyor. Bunu oyun zaten kendi işaretlemiş oluyor arkadaşlar. Kendi kurmuş olduğu şeyleri. Buradaki mavi alanlar arkadaşlar topluluk alanları. Yani buralarda etkinlikler düzenleniyor ve insanlar burada toplanıyor. Açık mavi alanlar ise arkadaşlar bunlar da insanların satın almış olduğu yerleri gösteriyor. Arazileri gösteriyor yani. Bunlara biz ne diyoruz? Land diyoruz. Oyun içinde bunlara land deniyor. Land dediğimiz yani şu parsellerin, bir tane parsel land anlamına geldiği için Bunların birden fazlasına da esnates deniyor arkadaşlar. Bunlara arazi alım satımında detaylı bir şekilde değineceğim. Burası Genesis yani merkez olduğu için buralar sağlı sollu uzayan yerlerde arkadaşlar ana yol şeklinde ifade ediliyor. Bu setting kısmından da gördüğünüz gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Grafik ayarlarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Eğer bilgisayarınız kasıyorsa, kaldırmıyorsa burada düşük yüksek oranında ayarlamalar yapabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki değerlerle de oynayabilirsiniz. İkinizi beğenmediniz, kullanıcı adınız hoşunuza gitmedi. Üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan tekrardan değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında N'ye bastığınız zaman kullanıcı adlarını daha temiz bir görüntü elde etmek için yok edebiliyorsunuz ya da insanları tanımak için aktif hale getirebiliyorsunuz. Ve burada da arkadaşlar B'ye basarak karakter tasarlamada gösterdiğim emojileri kullanabilir hale geliyorsunuz. Hemen örneklemem gerekirse böyle rastgele basıyorsunuz arkadaşlar. B'ye basıyorsunuz, dörde basıyorsunuz mesela, alkış yapıyor vesaire vesaire gibi hareketler var. Çok tatlı bir karakterimiz var aslında. Bunun dışında oyuncuların zorlandığı şeylerden bir tanesi, şimdi siz oyunu oynarken ben F on bir hani tarayıcı üzerinden oynadığımız için F on bir yapıp ekranı komple kapladım ama hani çıkıp menülere tıklamak istiyorum. Onun için ya E S C yapacaksınız ya da mouse'unuzun sağ kliğiyle tıklayıp arkadaşlar mouse'unuzu aktif hale getirebiliyorsunuz. Şimdi size etkileşim şeylerini göstereyim. Mekanikleri öğrendikten sonra bu ortası arkadaşlar Genesis Plaza dediğimiz şehir merkezine gidiyor. Buraya gitmeden önce oyundaki önemli olan kısımlardan bir tanesi bu billboardlar, panolar arkadaşlar. Şimdi burada üç tane pano var. Klasik, Event, Chrome. Aslında üçünün toplamı da oyun içinde düzenlenen etkinlikler, oyunlar ve sabitlenmiş, yani ilk açıldığı andan itibaren şunları görüyorsunuz. Şu zamana kadar gelmiş, isimlenmiş şeylerin takibini yapıyorsunuz bu klasik kısımlardan. Bunu arkadaşlar zaten gösteriyor. Panoyu mesela şu en üstteki maymuna erişmek istiyorsunuz. F'ye basarak e, yaklaşıyorsunuz. Diyelim ki bu etkileşim sağlayamıyorsunuz. V'ye basarsınız. Hemen yakın etkileşime girersiniz arkadaşlar. E, çok fazla indirmişiz. Buradan maymunu görürsünüz. Etkileşim kurmak için sol klikle tıklıyorsunuz ya da E'ye basarak da etkileşim sağlıyor bazen. Coco Jones isminde bir yapının arkadaşlar burada düzenlemiş olduğu etkinliğe gidebiliyorsunuz. Şu an aktif değil ama gidip araziyi gezebilirsiniz. Aktif olduğu zaman zaten burada tarihler vesaire yazıyor. Jumping'e tıkladığınız zaman arkadaşlar şurada vermiş olduğu arazideki koordinatları size sıçratıyor, teleport ediyor yani. Hemen sağdaki menüye geçecek olursak arkadaşlar burada düzenlenen eventleri görüyorsunuz. Buralar sol taraftaki kısımdan daha önemli. Neden? Çünkü yine kaydırıyorsunuz, örnek veriyorum. Şu an canlı canlı mesela etkinlikler düzenleniyor. Niye bunlar önemli? Yarışmalar olabiliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Samsung firması mesela bir yarışma düzenleyecek. Hemen tarihini açıklıyor ve buraya giriyor. Gördüğünüz gibi bakın ayın on sekizinde bir etkinlik gelecekmiş. Şu an şu Love Now yazanlar canlı. on sekizde bir etkinlik varmış. Wonder Zone denen bir etkinlik ve Decentraland Games ile bir anlaşma yapmış. Onun doğrultusunda bir etkinlik düzenleyecek.
E, ve drop partisi var. Yani bu drop partisi ne olabilir? Büyük ihtimal şuradaki resimde görmüş olduğunuz e, şapka, değişik madenci şapkası şeklinde bir hediye drop'u gerçekleştirecek. İşte buna içine giriyorsunuz arkadaşlar, tıklıyorsunuz. Burada detayları okuyabiliyorsunuz. Ne nedir diye mesela poker oynanarak bir şeyler elde edilecekmiş gibi gibi etkinlikler burada tanıtılıyor. Saati buraya yazılıyor. Bunları da arkadaşlar değerlendirebiliyorsunuz. Sağ taraftaki de aynı şekilde şu an canlı olarak devam eden etkinlikleri ve içindeki oyuncu sayı sayısını gösteriyor. Hemen burada örnekleyelim. Mesela yine aynı şekilde indirebiliyoruz. Wondermine devam ediyor. İçeride altmış yedi kişi var mesela. Zaten bu evrende şu an en çok tercih edilen oyunlardan bir tanesi. Yani bunlar aslında evrende oynanan oyunlar. En çok oynanan poker dediğimiz oyun arkadaşlar. iki yüz altmış beş kişi var ve peşine Wondermine var. Diyorsanız örnek olması açısından şuraya bir gidelim. Hani nasıl oluyormuş diye. Burada arkadaşlar üstüne tıkladığınız zaman jumping diyorsunuz ve emin misin diye tekrardan size oraya ışınlama onayı vermenizi istiyor. Jumping dedikten sonra arkadaşlar sizi Wondermine'a, yani Wonder Zone'a ışınlıyor arkadaşlar. Ve bu oyunun düzenlendiği etkinlik alanına şu an gelmiş oluyorsunuz. Birazcık yüklenmesi zaman alabiliyor bilgisayar durumunuza göre. Buradaki yeşil ışıklara çok fazla aldırış etmeyin. Çünkü bu hani haritanın yüklendiği anlamına geliyor. Yani bu nedir ne değildir, bir şey mi var gibisinden kafanız karışmasın. Burası arkadaşlar bir oyun alanı. Bir sonraki videoda bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü işte oynayarak para kazan mantığımızın ilk çalışacağı, ilk çekeceğimiz videolardan bir tanesi burası. Burada arkadaşlar oyuncular sizin gibi gördüğünüz gibi biraz önce görmüş olduğumuz şu şapka mesela. Şapka N F T'si bu. Bunu kazanmak için on sekizinde bir etkinlik düzenlenecekmiş. Burası bir madencilik alanı olduğu için böyle bir kazanma şeyi veriyorlar. Burada bir skor tablomuz var. Gördüğünüz gibi bu oyunu oynayanların şu an levelini gösteriyor. Ve etkinlik detayları burada açıklanıyor arkadaşlar. Wondermine oyunundaki gördüğünüz gibi etkinlik on altısında başlamış ve şurada görmüş olduğunuz buz kazma ve şu kıyafeti görebiliyorsunuz. Yani kazanmak için yarışıyorsunuz burada. Şimdi burada basic kıyafetler de var. Ya bu adam bayağı bir şey bir adam. Yani güzel bir şekilde burada kazanmış. Büyük ihtimal etkinlikten kazanmış. Gördüğünüz gibi o kazma şu an bu adamda. Ve üstünde bu kıyafet var. Üstüne tıkladığınız zaman bu adamın pasaportu, yani burada sicili gözüküyor. E, Bips E T H adında zaten bir Ethereum Name Service kullanıcı adı var. Koleksiyonlarına geldiğiniz zaman üstündeki N F T'leri görebiliyorsunuz. Cüzdanınızın üstünde kayıtlı olan, kazanmış olduğu N F T'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar değerli, kıymetli şeyler. Buradan da isterseniz adamı bloklayabiliyorsunuz. Şimdi burayı detaylandırmadan önce şöyle bir olay var. Bir yere gitmek için arkadaşlar Genesis Plaza'da doğduğunuz için o menüleri kullanarak da gidebiliyorsunuz. Ama oyun bir sanal evren olduğu için, bir metaverse oyunu olduğu için X tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada gitmek istediğiniz yerleri seçebileceğiniz alanlar, haritalar var. Benim gitmek istediğim yer, örnek veriyorum, Genesis Plaza'ya gitmek istiyorum. O yüzden şurada Genesis Plaza'ya seçiyorum ve Jumping diyorum arkadaşlar. Jumping dediğim zaman beni Geçmişe, yani ilk doğduğum alana göndermiş oluyor. Çünkü orada anlatacağım şeyler var. İlk doğduğumuz alan burası ve burada güzel olan şeylerden bir tanesi Decentraland buralara sosyal medya etkileşimi sağlamak için menü koymuş. Böyle üstüne tuttuğunuz zaman arkadaşlar diyor ki beni takip et. Üstüne tıklıyorsunuz ve continue dediğiniz zaman hemen örnekleyelim bir tane. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sizi Twitter adresine yönlendirmiş oluyor. Buradan direkt olarak takibini gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki kapatmak için F on bir yapıp şuradan kapatmanız gerekiyor. Tarayıcı tabanlı bir oyun olduğu için F on bir dersiniz ve ekranı yine geniş alana dökersiniz. Menülerden birazcık bahsedeyim. Geniş ekran aldıktan sonra sağ klik diyelim, mouse'u aktif edelim. Sol tarafta arkadaşlar bir chat menümüz var. Gördüğünüz gibi insanlarla konuşabildiğiniz bir chat alanımız var. Hi dersiniz, insanlara ulaşır. Dönüş yapmak isteyen size dönüş yapar. Emojilerinizi buradan açabiliyorsunuz tekrardan. Ve arkadaşlar voice chat denen kısım var. Şu an yanınızda olan kişilerle şuradaki şeyi aktif ederek konuşabiliyorsunuz. Ya da insanlar burada konuşurken siz bunları hepsini arkadaşlar mute all diyerek kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan da açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay kısa yollar koymuşlar sizlere. Burada da oyuncuları görüyorsunuz. Bunlarla profillerine bakarak arkadaşlar etkileşim kurabiliyorsunuz. Menüleri de öğrendikten sonra zaten sol üst tarafta harita var. Konumuzu gösteriyor. Hemen burada Genesis Plaza'dan arkadaşlar şehir merkezimize bu girdaptan atlamış oluyoruz gördüğünüz gibi ve şehir merkezimize hoş geldiniz diyor. Welcome to Traveler. F diyerek arkadaşlar bu ahtapotu, bardaki ahtapotu etkileşim kurabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Ben no diyeceğim şimdilik. Burada görmüş olduğunuz gibi güzel bir bar var ve barlarda sergilenen N F T'ler var. Bitcoin'in logosunu görüyorsunuz. Ortada Ethereum'un logosunu, dönen bir şeyi görüyorsunuz. Tabii bu oyun iki D bir oyun şu an. Ee, bizim oynadığımız oyun ama işte bu geliştirilen V R gözlükleriyle birlikte bunu takarak arkadaşlar üç D bir şekilde sanki oyunun içindeymişiz gibi oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi cat, yani kedi, bayağı bir e, ünlü bir kedi N F T'si. Bu bildiğiniz gibi ilk çıkan N F T'lerden. Güzel bir satış işlemi gerçekleşmişti. Yanlış hatırlamıyorsam ya bir buçuk milyon ya da dokuz milyon tarafından bir satışı gerçekleşmişti. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama bayağı popüler bir N F T'ydi. Elon Musk'ın e, Bitcoin'i FOMO'lamak için, hype'lamak için e, kullandığı şeylerden, çizilmiş tasarımlardan bir tanesi arkadaşlar. Burada da Mana, Decentraland'ın diğer adı olan Mana, e, Mana Coin'in logosu var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Satoshi Nakamoto'nun Meme adlı troll amaçlı çizilmiş bir N F T'yi görüyorsunuz. Aynı şekilde MetaMask'in tilki suratını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da N F T ve diğer bir N F T, Punk N F T'sini görüyorsunuz. İnsanlar burada oturuyor. Bunlarla gelip etkileşime geçebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Bunlar şu an e, tabii ki oyunun sunmuş olduğu e, robot oyuncular, botlar diyelim biz onlara. Araziden çıkıyorsunuz ve Sağ solu böyle istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin gibi gezen kişiler var. Şu an tabii ki oyuncuların çoğu etkinlik alanlarında dolaşıyor. Ne var ne yok etkinliklere katılıyor. Tabii özel etkinlikler düzenlendiği zaman evren daha da kalabalıklaşıyor. Daha fazla oyuncu sayısı oluyor. Ee, geniş çaplı bir oyun. Yaklaşık olarak doksan bin parselden oluşan bir oyun ve ucu bucağı olmayan bir oyun arkadaşlar bu. Hani ben başlayayım işte bir günde bitireyim denilecek bir oyun değil. Her yerde bir şey var. Her yerde bir şey var. Ee, mesela burada bir yer kurulmuş ve yine etkileşim adresleri bırakılmış. Haritamıza nereden açıyorduk? M'ye tıkladığımız zaman arkadaşlar burada sağımızda solumuzda olan yerleri görebiliyorduk. Mesela burada bir golf oyunu oynayabileceğiniz alan var. Gördüğünüz gibi bir sürü alan var arkadaşlar dolaşabileceğiniz. Mesela Vodafone. Vodafone'un Metaverse mağazası varmış. Gelin sizi oraya götüreyim hemen. Tıklıyoruz arkadaşlar Jumpin'e. Hemen Vodafone'un Metaverse arazisine gitmiş oluyoruz. Onu da deneyimledikten sonra isterseniz yavaş yavaş sonlandırırız, videomuz çok uzun olmasın. Vodafone'un arazisine hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Vodafone buraya bir Metaverse yatırımı yapmış. Neden? Çünkü blockchain teknolojisine önem veriyor. O yüzden geleceğe yatırım yapıyor arkadaşlar. Böyle de bir yer belirlemiş. Vodafone'un yeni nesil mağazası Vodafone Metaverse'e hoş geldiniz diyor. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterlerle bugün bu mağazamızda dijital bir deneyimle ürün ve hizmetlerimize ulaşabilirsiniz diyor. Burada yeni çıkacak ürünlerini tanıtıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralara, billboardlara okuyabiliyorsunuz. Q R kodunu okutarak diyor mesela kampanyaları görebilirsiniz diyor. Yani reel dünya ile etkileşim haline geçebilirsiniz diyor. Burada zaman zaman e, Vodafone etkinlikler düzenleyebiliyor. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? İster istemez burada kazandığınız şeylerle birlikte reel dünyada ekstra ayrıcalıklar elde edebiliyorsunuz. İndirimler gibi e, ya da çıkaracağı bir N F T koleksiyonundan whitelist hakkı gibi, telefon satışlarında indirim hakkı almak gibi şeylerden yararlanabiliyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar, sizi Vodafone'un kampanyalarına yönlendirmiş oluyor. Sen diyor mesela benim Metaverse evrenimden geldiğin için sana ekstra bir ayrıcalık tanıyabilirim diyor. Kapatıyorsunuz, tekrardan buraya aktif ediyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar kurumsalların önemini anlamış oluyorsunuz. Şurada da güzel bir tanıtım reklamı dönüyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar Decentraland evrenine giriş yapmış olduk. Mekaniklerini ve oyunu birazcık gözlemlemiş olduk. Nerede ne var ve nasıl hareket edebiliriz gibisinden en azından kafamızda şekillenmiş oldu. Bir sonraki videolarla bu Play to Earn mantığında oyunlar oynamaya başlayacağız ve kazanıyor muyuz, kazanamıyor muyuz onlara bakmaya çalışacağız. Bu ve bunun benzeri videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.